Selam YouTube. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz Discord'dan yazdınız bana. Abi oyuna giriyoruz, BlueStacks kasıyor. Abi P U B G oynuyorum, BlueStacks kasıyor. Abi işte Brawl Stars'a giriyoruz, BlueStacks kasıyor. Ben de bununla alakalı bir video paylaşmıştım. Uygulamanın ayarlarını birlikte yapmıştık. Yardımcı olmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Ama buna rağmen bazı arkadaşlarımın uygulaması hala istenilen seviyede çalışmıyormuş. Arkadaşlar bu sorunun cevabı çok basit. Sanallaştırmayı açmamız gerekiyor. Yani BIOS üzerinden bir ayar yapacağız. Arkadaşlar bu videoda bu sorunu kökten çözeceğiz. Hiçbir şekilde BlueStacks'iniz, GameLoop'unuz, artık hangi emülatörü kullanıyorsanız hiçbir şekilde kasmayacak. Tabi bilgisayarınız istenilen seviyedeyse bu da çok önemli. Yani bilgisayarınızın bir tık iyi olması lazım. Sanallaştırma ile alakalı sorunu beraber çözeceğiz. Bakın görev yöneticisine geliyorum. Performansa geliyorsunuz arkadaşlar. Performansta sanallaştırma devre dışıysa kusura bakma dostum, BlueStacks'te kasar, GameLoop'da kasar. Nox Player mi kullanıyorsun? Nox Player'da kasar. Öncelikle arkadaşlar bu sanallaştırmayı etkin hale getirmemiz lazım. Arkadaşlar sizlere bununla alakalı BIOS ayarlarını göstereceğim. O yüzden sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada ben iki farklı anakarttan size BIOS ayarlarını gösterdim. Sizin anakartınız daha farklı olabilir ama şunu unutmayın. Hemen hemen aynı yerlerden giriş yapıp sanallaştırmayı açıyoruz. Size anakartınızın BIOS'undan hemen hemen aynı sekmelerdir. Oradan işlemi kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası BIOS'un ilk giriş ekranı. Ben Asus marka anakartım var benim. Asus TUF Gaming anakartım var. Onun üzerinden göstereceğim. Bir de laptopum var. O da Intel e, anakartın markası. Bir de onun üzerinden BIOS'u göstereceğim size. Bilgisayar açılırken F iki, Del ya da F on iki tuşlarından birine basıyorsunuz. Bunlar bilgisayardan bilgisayara fark gösterebiliyor. Bunlara bastıktan sonra arkadaşlar Asus TUF Gaming anakartında BIOS'un açılış ekranı burası arkadaşlar. Hızlı bir şekilde anlatacağım. İlk ana ekrana geldiğinizde Advanced Mode denilen bir mod var. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında Advanced'a tıklıyoruz. Arkadaşlar buradan da C P U Configuration'a tıklıyoruz. Açılan ekranda aşağı çekiyoruz. Görüyorsunuz zaten bu şekilde aşağıya silindiri indiriyorum. Arkadaşlar buradan ismini de çok söyleyemiyorum ama Intel Virtualization Teknoloji'ye tıklıyoruz. Bunu Enabled yapıyoruz. Yani açıyoruz. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar F on tuşuna basıyoruz.
Yani kaydedip çıkıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bu da laptopumun BIOS ekranı. Laptopumdan göstereceğim arkadaşlar bir de. Bu da Intel marka olması lazım. Buradan da arkadaşlar açılan ilk ekrandan Advanced'a geliyoruz. Yine aynı şekilde. Bu çok kolay. Burada efsane kolay. Arkadaşlar açılan ekrandan Virtualization Teknoloji'ye tıklıyoruz. Bunu V T X Only yapıyoruz. Ya da Enabled, ikisinden biri arkadaşlar. Yine aynı şekilde F on diyoruz. Performansa geliyoruz. Eğer anlattığım gibi yaptıysanız sanallaştırma sizde de etkin yazacaktır. Etkin olduysa perfect arkadaşlar. Sanallaştırmada sizde etkin yazacaktır. Herhangi bir problem kalmamış demektir. Bundan sonra BlueStacks işte ne artık kullanıyorsanız hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. Abi dediğim gibi bilgisayarınız da orta seviye bir bilgisayarsa, yani minimum gereksinimi istiyor ya orada. O tarz bir makine ise herhangi bir problem yaşamazsınız. Hem F P S'iniz artacak burada hem de donma olayından artık kurtulacaksınız. Bu durumla alakalı bir sıkıntı, bir problem olursa arkadaşlar yorumlarda lütfen belirtin. Elimden gelen desteği sizlere vermeye çalışacağım. Sıkıntı olursa Discord'a da gelebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya Discord sunucumuzun atıyorum, e, linki de var zaten. Bana Discord üzerinden, Instagram üzerinden oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım dostlarım. Bu arada yayınlarımız oluyor, videolarımız oluyor. Bizlere destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video sizin için faydalı olduysa videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Valorant'a sardım bu ara. Eğer siz de Valorant oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Birlikte oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.